Yani dünyanın en yakışıklı erkekleri İtalyanlar diyebiliriz hepimiz.
Söz konusu ki evet öyle derler.
Evet.
Demek ki değil. Ben değilmiş.
Değilmiş. Evet.
Yani izdiham konusunda ben de evet yani menajerinden gördüm ben de.
Biraz abartı var. Videonun ben tamamını gördüm. Bir 50-60 kişi Kerem Bürsin'in bu üstü çıplak fotoğrafını koyun. Ondan sonra tabii ki İtalya'da <laughs> herkes hücum eder.
Yani.
Erkeklerde de biliyorsun cinsellik satıyor. Brad Pitt değiller hiçbiri.
Tabii canım, sanki böyle kazara onu yapıyorlar. Kazara efendim Can Yaman uçaktan indi de İtalya'daki bütün kadınların sanki telefonuna mesaj geldi ya da böyle hepsinin böyle bir radarı var.
Yok değil.
Aman ya Rabbim.
Evet.
Hayranları arasında zor anlar yaşadı.
Evet, PR.
Birbiriyle yarışan kadın hayranlarını kırmayan ve tek tek fotoğraf çektiren Bürsin, Can Yaman'dan sonra İtalya'yı fetheden bir diğer yakışıklı oldu.
Evet, bizim erkeklere ne oldu böyle? İtalyanlar tarafından <laughs> kapış kapış. Kapış kapış oldular.
Ay, aklıma şey geldi, Cem Yılmaz'ın kulakları çınlasın. Hani skeçinde şey der ya böyle hani İsveç'te bu ne yokluk falan.
Nedir?
Bu İtalya'da da herhalde bir yokluk, bir sıkıntı söz konusu ki.
Yani dünyanın en yakışıklı erkekleri İtalyanlar diyebiliriz hepimiz.
Evet öyle derler.
Evet.
Demek ki değil. Ben değilmiş.
Değilmiş. Evet. Ya da değişiklik her zaman iyidir dozunda gidelim.
Yani burada tabii Kerem Bey'in bu fotoğrafından mütevellit ben de İtalyan hanımlara hak vermiyor değilim tabii de. Yani izdiham konusunda ben de evet yani menajerinden gördüm ben de.
Biraz abartı var. Videonun ben tamamını gördüm. Bir 50-60 kişilik bir gruptu. Ama şöyle bir şey var tabii. Türk dizileri gerçekten dünyada çok izleniyor.
Beğeniliyor.
Bu anlamda bu dizide emeği olan herkese tebrik etmek lazım. Şu Kerem Bürsin'in bu üstü çıplak fotoğrafını koyun. Ondan sonra tabii ki İtalya'da <laughs> herkes hücum eder.
Yani
Erkeklerde de biliyorsun cinsellik satıyor. Yani erkeklerde de cinsellik satıyor.
galiba ama bu artık hani evet erkeklerde de.
Hani kadınlarda satıyor, erkeklerde satmıyor diye. Cem Yaman'ı hatırlıyorsun, şurada altı baklavasıyla yatlarda, atlarda fotoğrafları vardı.
Hay Allah'ım o fotoğraf. Kadınlar kendini, ben hakikaten orada izdiham, gerçek bir izdiham. Orada böyle yüzlerce kadın bir anda adamın üstüne koşmaya başlıyor.
Evet.
Çok korkunç bir görüntüydü o bence.
Evet. Demek ki orada diziler izleniyor. Menajerleri ya da işte basın danışmanları her neyse oraya bir seyahat hazırlıyorlar.
Geliyor figürümüz.
Geliyor diyorlar. Bir PR şirketiyle anlaşıyorlar.
Koş.
Avrupa'da böyledir iş. Bir PR şirketiyle anlaşırlar. PR şirketi onun duyurusunu yapar. Der ki işte Türkiye'den Can ya da Kerem gelecek. İşte uçağı saat 14.15'te <laughs> iniyor.
İniyor, hücum.
Evet, haberiniz olsun. Bu böyle profesyonel bir şekilde hazırlanır.
Hadi bakalım yani.
Yoksa kimsenin geleceğinin haberi olması çok zor. Sonuçta yani Brad Pitt değiller hiçbiri.
Tabii canım, sanki böyle kazara onu yapıyorlar. Kazara efendim Can Yaman uçaktan indi de İtalya'daki bütün kadınların sanki telefonuna mesaj geldi ya da böyle hepsinin böyle bir radarı var.
Yok değil.
Aman ya Rabbim.
Evet. Evet, PR şirketleri yapıyor.
Öyle bir şey yok.
Güzel de yapıyorlar. Kötü bir şey değil.
Güzel bence de.
Türk dizileri, Türk oyuncuları, Türk sanatçıları gitsinler. Hakikaten ülkemize büyük döviz geliyor. Özellikle Güney Amerika'da geçen günü bir dizide insanlar sokaktan evlere koşmuşlar izleyelim diye.
Doğru. Allah Allah.
Evet, Evet, bizim dizilerimiz yani neredeyse hani bütçe olarak Amerikan dizilerinin çok altında, onu söylemekte fayda var biliyorsun.
Hı hı.
Ama müthiş beğeniliyor ve büyük bir ihracat kalemi oldu Türkiye'deki diziler.
Böyle benim küçüklüğümde Brezilya dizileri vardı. Böyle anneannem izlerdi.
İzlemem tabii.
Çok bana da izletirlerdi.
Hala da var Brezilya dizileri.
Ama mesela şeyi düşünüyorum. O Brezilya dizilerinde oynayanlar bizim memlekete geldiğinde biz böyle koşuyor muyduk acaba diye düşünüyorum.
Evet.
Hani bilemedim.
Ben de bilemedim ama şimdi o devirler tabii çok değişti.
Şimdi koşuluyor.
Onun için bir de dediğim gibi cinsellik satıyor. PR şirketleri bunu profesyonel olarak pazarlıyorlar. Ondan sonra da zaten sen ekranda izlemişsen bir hoşlanma, bir beğenin varsa da koşuyorsun.
Telefonunu kapan gidiyor. Öyle bir durum var orada yani.
Gidiyor, gidiyor. Normal, normal. Hadi bakalım.
Gerçekten.
Hep erkekler gidiyor, kadınlar ne zaman gidecek diye ben de merak ediyorum.